Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni sunucu Zephyr'in 11. bölümüne hoş geldiniz. En son okyanus ayakkabısı üretmiştik. Ayakkabıyı da 6. efsuna bırakmıştım. Süresi geldi. Bakalım eklemiş mi dedi. Eklemiş. 5 saniye boyunca şimşeğin gücünü al. Ya bu ayakkabı var ya, ben diyor auralığım diyor tam. Gelebilecek en iyi 6-7'lerden biri geldi. Bu şekilde kalacak. Bunu değişmeyeceğiz kesinlikle. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bu şekilde kullanırız belki ama ben yine de deneyeceğim. Zehirleme de gelirse tadından yenmez. Hemen 7. efsuna bırakalım. Kırmızı parçamız var mı? Kırmızı parçamız 6 tane. Biraz parça alıp geleyim. 7'ye bırakalım. Bir tane ruh taşı okuyacağım. Büyülü zırhımızı geliştirelim. Derecemiz de şu an yeterli. Güzel. Büyülü zırh da G8 oldu arkadaşlar an itibariyle. Gerekli malzemeleri aldım. Fırına gönderelim. Üzerimde biraz da hızlandırıcı var. Hepsini okuyacağım. %70'te gönderiyorum tekrar. Neden %30 diyor? Ha, orta eklemeymiş bu arada. Ben güçlü ekleme almıştım üzerime. Nesne deposunda yer olmadığından dolayı güçlü eklemeyi eklememiş. Nesne deposuna gelmemiş. Şurayı biraz boşaltalım. Bayağı bir dolu çünkü nesne market. 7. efsuna da gönderiyorum arkadaşlar. Biraz süresini düşüreceğiz. 12 tane hızlandırıcı var. Düştüğü yere kadar düşüreceğim. Büyük ihtimal bayağı bir düşecek 12 taneyle. 28 dakikaya kadar düştü. Süre dolunca geleceğim. İnşallah bizi fazla uğraştırmaz. Tek de 7. efsunu da eklenir. Süre bitince geliyorum. Şimdi biyoloğa geldim. Biyoloğumuz hala ork dişinde. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bitirince de nalet kitabına geçeceğiz. Biyologda da biraz geri kaldık. Ayakkabının da süresi geldi. Hemen gidip bakalım bir eklenmiş mi? Eklenip zehir kanama STR gelirse elit bir ayakkabı olacak arkadaşlar. Çok güzel fiyatlara belki satarız. Duruma göre bir bakacağız. Yine yaparız yani, ayakkabı yapmak kolay. Çok güzel. 7. efsunu da ekledik başarıyla. Bakalım ne geldi. 5. eklenen bonus %5 geldi maalesef. Neyse, bunu bozmayacağım tabii ki, bu şekilde kullanacağız. Yeni ayakkabımız da hayırlı olsun. Çok güzel ayakkabı bence ya. Kolay oldu, basit oldu. Sıra geldi. Ateş ayakkabısı, bir de becerili kaskımız var sırada. Onları da yakın zamanda yapacağız. Belki de bu videoda bir deneme yaparız. Arkaya envantere kaldıralım. Becerilerimiz de neredeyse Perfect Master'a yaklaştı. Yakın zamanda da P açacağız arkadaşlar. Petimizde 27 gün olmuş. 3 gün sonra yine kahraman yapacağız. Kasacağız daha doğrusu. Şaman karakterim şu anda ormanda kasılıyor. 103 level'a doğru gidiyor. Onu da göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi ormanda kasılıyoruz. 102 %50'ye doğru yaklaşmış. Yine pazar karakterimde bir satış olmuş. Onu da göstereyim hemen. 15 ateş 2K HP'li sis cediti bilekliği vardı. 3 won'a koymuştum. Satılmış arkadaşlar. Bu parayı da üzerime çekiyorum. İki karakterde toplam para miktarı 20 won oldu. Bu 20 won'u da değerlendireceğiz. Daha ticarete başlamadım. Şu anda çok piyasa altıcı arkadaş var. Piyasada item bulmak zor. Biz de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar merhabalar. Dün okyanus ayakkabımızın 6-7'sini eklemiştik. Şimdi 7'ye basacağız. Elimde şu anda bir adet titan dioksit mevcut. Bir kere 7'ye deneyeceğiz. Tabi artı 6 yapabilirsek. 5 oldu. 6 ver 7 yapalım. Güzel. Tekte de 7 hayırlı olsun arkadaşlar. Fazla yormadı. Ne yok? Yank yok. <laughs> Kesin bir şey eksik olacaktı zaten. 7'ye deniyorum. Tekte verir büyük ihtimal. Her zamanki gibi yaktı tabi. 2 won zarar.
5 oldu, 6 ver. Şimdilik 6 kalsın. 7 olmadı. Bu şekilde kullanacağız. Belki bir kez daha denemesini yaparız. Arkadaşlar sunaktan düşürmüş olduğumuz sandıkları da şimdi açacağız. Buradan yine çift tamlıklı eşyalar alıyoruz. Bir tane üste giden eldiven çıktı. Kutsama küresi değerli olarak bayağı bir kötü çıktı maalesef. Devam edelim. Bir tane istiridye verdi. Başka da bir şey yok. Bu arada 4 tane gece cedidi çıkmış. Şurada da bir tane tılsım sandığı var. Tılsım sandığını aslında açmaya gerek yok. Neyse açalım biz. Boş bir tılsım elde ettik. 32 tane istiridye var. Buradan istediğimiz beyaz inci tabi. Şimdi tek tek açacağım. Bir tane kan kırmızı, bir tane mavi geldi. Güzel. Bir beyaz verse harika olur. En azından zarar etmeyiz. Normalde her açtığımda bir tane beyaz alıyorum. İkinci mavi geldi. Hadi son anda bir mavi beyaz verir misin? Sonuncu da maalesef vermedi. İki tane kırmızı, iki tane de mavi parıltılı inci aldık. Bunları pazar karakterimize verelim. Bir bakalım fiyatına. Kırmızılar pek fazla para etmiyor ama maviler biraz daha değerlidir diye düşünüyorum. Bir tane daha titan dioksit alacağım pazardan arkadaşlar. Şu ayakkabıyı 7 yapmak istiyorum. En azından bu şekilde artı 6 kalmasın. 7'ye bir kez daha deneyelim. Umarım 7 alırız. Fazla uğraştırmaz bizi. Artı 7 hayırlı olsun arkadaşlar. İkinci denememizde artı 7'yi yaptık. Sonrasında artık metalle deneriz büyük ihtimal. Şu anda metallerin değeri biraz düştü. 2,5 won civarında. Birkaç gün sonra metalle zırhımızı, ayakkabıyı, birkaç eşyamızı daha metalle denemesini yapacağız. Güzel, hayırlı olsun. Yavaş yavaş karakteri de auraya hazırlıyorum. Bir yandan da level'ımızı sunakta kasıyoruz. Birazdan bir zehir denemesi olacak. Toplu zehir denemesi. 15-20 tane olması lazımdı. Sunaktan düşenleri biriktirmiştim yan çarda. Onları da bir toparlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar yakın zamanda aura yapacağımız için bileziğin efsununu değiştireceğiz. Çok güzel bir efsuna sahip ama maalesef değiştirmek zorundayız. 15 şimşek gerekli çünkü bize. Atmaya başladım. Bozdum. Yani böyle bir efsunda gelmez ya. 10 yarı 15 büyü geldi arkadaşlar. Satılır mı bilmiyorum. Bir pazara bakalım. Belki anahtarda kullanan olur mu? Olabilir. Duruma göre bir bakalım. Yansıtalım. Teklif <laughs> gelirse satarız bunu da. Güzel efsunu değiştirdik. Daha güzel bir efsun geldi. Delicisi olsaydı daha bir güzel olurdu. Çünkü anahtarda gerekli bir önce 10 yarı 15 büyü çok hani dalaşan falan oluyor. O yüzden tercih eden arkadaşlar olabilir. Kendimize yeni bir bilezik yaparız belki. Çünkü artı basma malzemelerimiz mevcut. Şöyle bir yansıttık. Belki bir teklif gelir ya. Hiç belli olmaz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. 15 tane artı 7 zehirimiz var. Sunaktan düşürmüş olduğumuz. Güneş Cedidi kolyeyi indirdim. Biraz artısını yükselttim ama artı 5 bile olamadı. Sis Cedidi bilekliği vardı pazarımda. Onu indirdim. Artı 6 oldu şu anda. Bunun da yine efsunlarını değiştireceğiz. Satılmayan 2 tane kaskımız vardı arkadaşlar. 9'a deneyeceğiz bunları da. Zehirlerden bir başlayalım. Gerekli olan bütün malzemeleri aldım yine.
İki tane yandı. Peşinden hemen sis cediti bilekliğini 7'ye yolluyorum. Güzel. 7 yaptık. Taktik bu. İlk artı 8 zehirimiz geldi. İkincisi yandı. Bir daha yanarsa kaslardan bir tanesini göndereceğim. 8'e. Malzememiz yine mevcut değil. Niye? Çünkü eksik almışız. Neyse, zehirlerden devam edelim. O sırada da karakteri getireyim ben. Peş peşe yanarsa bilekliği göndereceğim arkadaşlar. Bir tane 8 daha aldık. Bir 8 daha geldi bu arada. Baga girdi büyük ihtimal demirci. <laughs> Bir 8 daha geldi. Dördüncü 8. Evet. Bir 5.'yi alır mıyız? 5. de geldi. Harika. 6. geldi mi? 6. gelmedi. Bu da yanarsa Jedit'i 8'e atacağım. 8 Jedit'imiz hayırlı olsun arkadaşlar. Yine bir 7'yi deneyelim. Evet. O zaman kask 9 olur mu? Gerekli malzememiz var. Kask da yandı. Buz parçamız yoktu. 6 tane demircimiz var. Devam edelim. 6 oldu. Şimdi zehirleri 9'a gönderiyorum. İlk 9'umuz hayırlı olsun. Maalesef. İkinci 9. Maalesef. O zaman artı 7 Jedit'ini alalım aradan hemen. Güzel. 9 zehir hayırlı olsun. Maalesef yandı. Bir tane 9 çıksaydı iyiydi. Güzel, bir tane 9 aldık sonunda. Sen de geç. Bunun da ortalaması 14. Tamam. Artık 8 olur yani. Üzmez bizi herhalde. Yine yandı arkadaşlar. Ver 7'yi tekrar. Oo. Hayda. Çok kötü oldu. Demircimiz de kalmadı bu arada. Biraz demirci ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Şu eksik malzemeyi de alayım. Tekrar bunlardan bir devam edeceğiz. Bugün bunları 8 yapmam lazım. Kaslardan bir ümidim yok zaten. Bir tane 9 zehirle ayrılıyoruz buradan. 8 olsaydı iyiydi de maalesef olmadı. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi yine çarşı alanına geldim. Kasları bir 8'e gönderelim. Maalesef kaslar bugün bizi perişan etti. Hadi oğlum 8 ver direkt yanmadan. Hadi 8. Hadi. Ne bitti yine? <laughs> Neyimiz bitti? Mavi inci mi bitti yoksa? Malzememiz var mı? Mavi incimiz bitti. Sağlık olsun. Allah şunu savaş kağıdım yok bu arada. Savaş kağıdı olsaydı deneyecektim de. Neyse kasları sonra deneyeceğim arkadaşlar tekrar. Şu an uğraşamam. Demirci atamam yani bunlara. Yanlış adama veriyoruz bu arada. İkisi de <laughs> aynı. Adam da AFK'ymış. Kaslar dursun. Şimdilik denemeyeceğim dediğim gibi. Şu kolyeyi de satmayacağım. Vazgeçtim satmaktan. Bunu da basacağız. Bu da artı 7 kalsın ya şu anlık. 15 resle idare eder zaten. Resle Pek fazla işim yok. Bunun efsunu değiştireceğim arkadaşlar. 10 EP absorbe getirmeye çalışacağım. 15 şimşek veya 10 şimşek. Bu şekilde bizim hiçbir işimize yaramaz. 15 ateşte de bir işimiz yok zaten. Bununla biraz oynayacağız. 10 tane efsunum vardı şurada. Şunu şöyle bir arkaya kaldırayım ben. Bunun biraz efsununu değiştirelim. 8'e uğraşmam şu an için. Engelleme nüfusu, EP absorbe. Bak işte. Neyse bu şekilde de kullanırız. 2K HP geldi. 5 HP absorbesi var. Şu bileziği de bir nasıl yapacağız bilmiyorum. Bunu bu pazara atarız belki de. İşine yarayan var mı acaba ya? Satılır mı satılmaz mı bilmiyorum ki, emin de olamadım şimdi. Pazara bir koyalım. Belki bir teklif gelir. Bugün bir auraya çıkacağız arkadaşlar. Bir aura denemesi yapacağım. Şu anda gerekli itemlerimiz mevcut. Sadece tılsımımız sıkıntılı. Aslında şu tılsımı da değiştiririm. Bilmiyorum da. Bunun da bir efsunu değiştirelim ya. 25 buz 5 savunma getireceğim arkadaşlar. Sunakta bir süre artık sunakta kasmayız veya AFK bırakacağımız zaman sunağa bırakırız. Buradan istediğim 25 buz 4 savunma, 20 buz 10 yarı karşı direnç, düşüş direnci. 25 buz olsaydı belki dururduk. 10 karanlık 20 düşüş. Ne geldi? 20 buz 15 direnç 5 savunma geldi ama 25 şart. Efsunumuz da burada kalmadı. Şu hemen şaman karakterimin üzerinde efsun nesnesi 8 tane efsun nesnesi var. Onunla bir deneyelim. Ekranı da hemen şamana veriyorum. Bakalım şamanın şansı nasıl? Sadece 5 savunma geldi. Yine 5 savunma. Yanlar çöp. Bu tılsımı kullanmamın sebebi şimşeklerin gücü %2 veriyor arkadaşlar. Aura'da şimşek çok önemli olduğundan dolayı bunu kullanacağız. 20 toprak, 20 buz, 4'te savunma geldi maalesef. 20 buz, 20 düşüş, yanlar çöp. 5 yarı direnç, 30 zodyak, 10 düşüş. Hep zodyaklık geliyor nedense. Son efsunda 8 bayılma, 4 savunma, 30 böcek. Bakalım buna bir ep alır atarız büyük ihtimal arkadaşlar. Pazardan biraz gidelim bir ep çekelim. Paramız da az, 15 won paramız var. Pazara bakayım ben. Alabilirsek atarız. Şamana 100 ep aldım. Bunun üzerindeki sürat ep kalmıştı. Pazarda da 1000 ep onu yok zaten şu anda. Bayağı bir oldu çünkü 1000 ep kuponları geleli. Yakın zamanda bir epuar bittikten sonra. Bitmiş zaten epuar şu anda değil mi? Yanlış mı görüyorum ben? Bir bakalım. Epuar bitmiş aynen. Doğru. Yo, epuar devam ediyormuş. Ben burada şeye gitmiş de. Epuar şu anda devam ediyor. Ama bizim şu anda maalesef ep alacak durumumuz kalmadı artık. Ne geldi? Çöp geldi yine. Çöp gelmeye devam ediyor. 25 karanlık. Hayda şuna bak ya. Full hepsi gelmiş ama hepsi çöp. Buz 20 olsaydı dururdum büyük ihtimal. Savunma da vardı. Ne geldi? Yarı insanlara karşı güçlü 5, savunma 2. Şu an için kalsın. Fazla da yormaya gerek yok. Yine savunma yetmezse %2 savunma değiştiririz. En azından %25 buz direncini yakaladık. 5'te yarı insanlara karşı gücü var. Şu an için işimizi görür. Bunu basacağım biraz sonra arkadaşlar. Sunakta biraz tılsım düşürüp Artı 4 yaparız. Şu an için bize yeterli. 25 buz direncini yakaladık nasıl olsa. Şimdi şimşekli kostümler yapacağım arkadaşlar kendime. Tılsımı da artı 4 basmaya çalışacağım. Üzerimde irade topazı var. En azından artı 4 yaparsak biraz şimşeğimiz artmış olur. Auradaki slotlar biliyorsunuz şimşek ve buz üzerine. Bakalım kendimizi bir test edelim. Jedit'in de yuvalarını açalım. Ona da bir jedit ekleyelim arkadaşlar. Kolyemiz de bu şekilde. Ama büyük ihtimal şu kolyeyi kullanırım. Ama şu anda şöyle bir şey var. Oradaki statülerimiz orayı karşılayacak mı? Öyle bir durum da var. Neyse bir gidelim. Eksiklerimizi alalım gidelim. Arkadaşlar 60 günlük kostümlerimi aldım. Bir tane de kostüm fişi aldım. Şimdi bunları da auraya göre uyarlayacağız. Efsun getirmeye çalışacağız. Kılıca 10 kritik, 8 kanama, 1500 EP 10 kritik, 12 zeka, 3 efsun yaparsak tabii ki daha güzel olur. Aynı şekilde kostüm kıyafetine 10 EP absorbe, 15 şimşek. Kafalığa da yine kanama, zehir, 15 şimşek getirmeye çalışacağım. Biraz uğraşacağım. Biraz paramız azalabilir ama nihayetinde aura farmı için karakteri geliştiriyoruz. Geri dönüşü çok güzel olacak tabii ki aura yapabilirsek. Ama ilk önce bu eldiven olayını çözmemiz lazım. Çünkü statülerimiz aurada karşılamayabilir. Yine de biz bir hasarımızı test edeceğiz. Dayanıklılığımızı test edeceğiz. Duruma göre karakteri yapılandırmaya çalışacağız. Ben kostümleri bir 3 efsun yapmaya çalışayım. Daha sonra gelirim arkadaşlar. Birlikte efsunlarız. Bu arada kostümlerin set bonusunu göstereyim sizlere. Canavarlara karşı %3 veriyor tılsımsız bir şekilde. Bu şekilde kullanacağız. Normalde nazar tılsımıyla kullanıldığı zaman hemen göstereyim özellikleri. 5 canavar 100 XP 5'te bayılma veriyor. Belki nazarımızı indiririz 15 günlük. Arkadaşlar pazardan 1 won'dan yakut küpe almıştım. Kutsama kağıtlarıyla artı 7 yaptım. Bir kere demirciyle denedim. Tekrar artı 6'ya düştü. İkinci denemede artı 8 oldu. Önceki videoda bir arkadaş yorum yapmış. Efsunsuz itemler daha kolay artı 8'e geçiyor, artı 9'a geçiyor diye. Gerçekten arkadaşa katılıyorum. Buradan selam olsun kendisine. Artı 8 yaptık hiç yormadan. 3 tane demirci harcadık. Artı 8 oldu. Ruh sırtında karakter dayanmıyordu. O yüzden böyle bir küpe basmak istedim ve başarılı oldum. Hayırlı olsun. Yine ruh sırtı denemeleri devam ediyor. Bu arada kostümlerimizi 3 efsun yaptık. Büyük ihtimal bu kostüm 10 EP absorbe yapacağım arkadaşlar. Çünkü dayanmıyor. EP absorbe yapamıyor karakter. Daha doğrusu hasar vuramıyor. Silahımız da bu şekilde. 3 efsun yapacağız silahı da. Bayağı bir uğraştırdı. Şu anlık itemlerimiz bu şekilde. Bir gidelim tekrar bir test yapalım. Detaylı sizi de bilgilendireceğim duruma göre. Arkadaşlar Dongon Havası'nda müzayede başladı. Biz de katıldık. Saat 10 gibi de büyük ihtimal kayıtlar açılacak. Şu anda kayıtlar açıldı ama para yatırma işlemi 10'da açılır diye biliyorum. Üzerimizde fazla won da yok. İnşallah paramız yetecektir. Müzayedeye kaydı olduk bu arada. Bir saat sonra geliriz arkadaşlar. Bakalım lonca arazisini alabilecek miyiz? Arkadaşlar karakteri artık elementler dünyasına bıraktık. Burada 15 gün boyunca element farmlayacağız. Sunağa biraz ara verdik. Bugün 3-4 saat takıldı. Güzel bir kahraman parçası kasmış. Bugün yarın atmaya başlarız. Attırmak isteyen arkadaşlar olursa oyun içerisinden PM'den ulaşabilirler. Artık şaman karakterimizi sunaklık için hazırlayacağız. Sura karakterimiz bir süre elementler dünyasında farmlayacak.